Headshot hayal ama keyif gerçek. Nişan alırken titrer bu bile. Açsak da eğleniriz her maçta.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Söylediğim gibi birçok farklı oyunlar oynayacağımı söylemiştim. İlk videomda PUBG oynadım. Bugün Valorant oynayacağım. Belki sonra Fortnite, belki başka başka oyunlar oynayacağım. Yine FPS oyunları ama büyük ihtimal hani CS de olabilir. CSGO ile Fortnite arasında gidip geliyorum. Hani belki yorumlarda yazabilirsiniz. Tabii şu an pek bir takipçi yok, hiçbir şey yok da. Olsun. Hani bunlar zaten bir şu anlık hobi olarak yapılan bir şeyler. Ne de olsa zaten her gün oyun oynuyorum. Oynadığım oyunu da sizlerle paylaşıyorum. Güzel vuruşlar yaparız. Belki komik makaralar olur. Zaten yakında agalarla da oyunlar oynayacağız. Öncelikle bu oyunu fazla bilmiyorum. Karakterlerden pek hakim değilim. Derecesizlere, rekabetli dayalı tam gaz gibi şeyler var. Ama daha öncesinde bir ufak bir baktığımda ölüm kalım savaşı, takımlı ölüm kalım savaşı var. Bunların ikisini de oynadım. İkisi de çok güzeldi. Takımlı ölüm kalım savaşını oynayalım diyorum. PUBG'da kill alamadım. Yani en fazla 2 kill aldım. Onda zaten rezil rüsva oldum. Ama bunda kill alacağımı düşünüyorum. Hadi geçelim oyunumuza. Sanırım başladık. Aynen burada böyle. Önce bu teklilerden gidiyoruz. Şunu alayım. Hareketi kes, hareketi kes. Hareketi kes. Bak şimdi. 7. 1.
Daha değil.
Abi bir saniye ya. Dur. Q yeteneğimi kullanayım.
Daha değil.
Böyle. Şuradan görür müyüm? Göremedim. Bir dakika.
Gözlere dikkat.
Abi çok iyi gidiyorum da kill alamıyorum. Kaç killim var benim?
Pardon bro.
Süper. Gel abi. Süper gidiyorum. Ay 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 dur.
Uf, rezillik.
Tamam, süpersin. Süperim. Yanlışlıkla dürbün açtım abi. Oo, oğlum ne güzel vurdu lan. Ben öyle vuramıyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak kelimi çaldım, kelimi çaldım.
Geri bas.
Oo, gördün mü nasıl aldım? Burada şu an gizli bir görevdeyim. Gidiyorum. Geliyorlar. Gelmiyorlar. Aralarına sızacağım. Ses yapma be kardeşim. Dur. Base'ine mi girdim adamların? Ne yapıyorum ben? <laughs> Bunu yapmak için geldim. Bu da güzel. Bekleyin şimdi. Süper gidiyor. Geliyor. Oo!
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Bu nasıl alınıyor?
Daha değil.
Abi bak beni oynatıyorsunuz. Sonra ben böyle oynuyorum.
Öldün.
Beni gördü mü? Sesimi mi duydu? Nasıl yaptı onu?
Ah, kızdım ama.
Kaybettik. Ulan bu kadar oynadım ve kaybettik ya. Dur el ısınması, el ısınması. El ısındı, el ısındı. Hemen bana yeni maç. Buradan var en iyisi bu herhalde ya. Bilmiyorum ama. Hareketi kes, hareketi kes. Başladık.
Gözlere dikkat.
Aa burada yoklar.
Dolduruyorum. Daha değil.
Burada mısın? Yedin ama öl be.
Kör etme hazır.
Öl, öl, öl. Bekle. Bir. Bu iki.
Kör edecek. Tam isabet.
Bana niye sıkıyorsun oğlum?
Sen salaksın.
4. Aa ben bu oyunu oynuyormuşum ya. 5. Dur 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 dur.
Hop yukarı.
Can doldu. Hadi be. Bu bir.
Mefta.
Ne attın, ne attın, ne oldu?
Yakar.
Abi ya nasıl kör olmadı?
Orada. Ah, kızdım ama.
Yakar.
Nasıl kör ettim? Aa bu üçlü sıkıyormuş.
Hadi eyvallah.
Tamam, bir tanesi şuradaydı. Şuradaydı.
Onu kullanamam.
Burada, burada, burada. Buraya geçti oğlum. Ben gördüm onu. Geliyor.
Gözlere dikkat.
Oğlum kendim kör ettim. Amına Geliyordun. Geliyor. Gelmiyor. Ya 4'te 4'üm abi. Gel bir daha. Ne attın amına? Vandal. Şimdi ben var ya mahvettim. Bu bir.
Bitti gitti.
Nereye vuruyorsun oğlum sen, hayırdır? Bu bir.
Mefta.
Ne oldu? Ne oldu?
Daha değil.
Zıplayarak.
Daha değil. Hop yukarı.
Bunu kim aldı? Ha, ben aldım. 4. Abi yapıyoruz bu sporu.
Dolduruyorum.
Şimdi geliyor ya. Hadi be, çok geç gördüm onu.
Yakar. Daha değil.
Abi kaçmasaydı ikisini de alacak.
Pardon.
Abi çok iyi oynuyorum ya.
Bitti gitti.
Bitti gitti. Ne oluyor be kardeşim? Oo, tepemden aşağı silahlı pompalıyla vurdu. Bu öldürdü beni kesin.
Rezillik.
Gözlerini.
İntikam alınmıştır.
Ah, kızdım ama.
Daha değil. Dikkat.
Oo, hareketi kes, hareketi kes. Kim demiş ben bunu oynayamıyorum diye. Bak bak geldi buraya bak.
Ne oldu, ben dondum şu an, oynayamıyorum. Aa, oyun bitmiş. Süper. Yetenekleri hiç bilmiyorum ki ya. Ne yapacağız şimdi? O karakteri sen aldın ya. Nasıl üzüldüm. Nasıl üzüldüm. Arkadaşlar çok hastayım. Her like bir beğeni lütfen. Oğlum öldünüz ki ben ne yapacağım şimdi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben mi ayakta kaldım? Bu değil, bu değil, bu değil. Ben haritayı da bilmiyorum bu arada. Öldük ya, öldük ya. Neredeler şimdi? Öyle yürüyorum bak bak. Nasıl bak. Bak.
La
Ne oldu kardeş?
Like Boys hangi grup Grubun üyesisin?
Oğlum dedim ya.
Kanka ben ilk defa oynuyorum şu an. Haritayı da bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bana güvenmeyin, öyle söyleyeyim size yani.
Ben güveniyorum. Ben güveniyorum.
Oğlum ben kendime güvenmiyorum zaten, anladın mı?
Daha demin takım ölüm savaşı oynadım. Orada çok yedim de burası onun gibi değilmiş.
Ben zaten yokum ki.
Kill aldım.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Helal sana aslanım.
Öldüm. Önce sen bir öl. Kill aldım. Kill al. Şunu yanlışla basıyorum ya.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
2 2. Hadi taraf değiştirdik.
Düşeriz ama yerde kalmayız.
Nasıl yaptı bunu ya? Ay şu tuşuna sokayım şimdi ha. Ay amına yanlışla sıktım ya. İmdat imdat imdat. Hepsi burada, hepsi burada.
Bir düşman kaldı.
O hepsini kesmiş lan. Hay senin şu tuşuna sokayım ya. F ha. Bana mı sıktın, bana mı sıktın? Ay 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 böyle böyle silah mı sıkılır ya? Bir dakika dur. Olmuyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Sage önünde adam Sage.
Oo, nasıl aldım ama, nasıl aldım?
Çok iyi.
Bu düşman değil mi lan?
Yok yok bizden bizim Neon.
Düşman da
Yok yok bizim Neon.
Değil değil de vurma.
Bu bizimle mi?
Bizim Neon, bizim Neon.
O benim lan.
Ayağa kalk vururum ha.
Dost o dost.
Hayır, bana bunu yapmayın.
Biz bunu bağışladık mı yani şimdi? Yani bir taşak geçmeyin şimdi.
Zıplayın. Zıplayın.
E çözüyor şu an. E çözüyor bu.
Vurma lan.
Ay ay. Dürbün açayım dedim vurdu, kusura bakma.
Şerif'le dürbün mü açtı?
Bir taktik vereceğim.
Kardeşim bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Ya hadi oradan. O kadar da değil. Lan git.
Yanıyorum. Hadi bunu da bağışlayalım. Nerede o adam? Hadi herkes zıplasın, herkes zıplasın.
Pişmanım tamam.
Çekirge.
Benim canım.
Hayır. Detone oldum. Buna sesimiz gidiyor mu ya? Sesimiz gitse deve cüce oynatalım.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Sen konuş.
Tamam, deve cüce oynatalım mı?
Gitmiyor. Gitmiyor. Gitmiyor.
Eğer kaybederse kafasına sıkalım. Deve cüce yapalım.
Gitmiyor. <laughs> Sesin gitmiyor ona, gitmiyor. Sen de adamı kandırıp durma be.
Ya gitmiyor diyor.
Son sayı.
Ya bu tamam, iyi hoş gülüp eğleniyoruz da aynısı bana olursa ben çok üzülürüm bu arada ha. Benim var ya en sona kalmamam lazım.
Allah Allah.
Ay ay ay. Ulan bu da az daha vuruyordum ha. Çözüyor çözüyor.
Gerçi küre yok, küre yok. Küre yok, küre yok.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir maç oldu. Ben Valorant'ın böyle olduğunu düşünmüyordum bu arada. Adamı bağışladık resmen. Yemin ederim krize girdim de yani çok gülmemek için kendimi zor tuttum. Adamın o durumunda olmak istemezdim. Yemin ederim aynısı ben olsaydım direkt yapacağım şey ne olurdu biliyor musun? Bak şu.